Evet, merhabalar sevgili media diem izleyicileri. Çok önemli bir konuğum var. Son dönemde Türkiye'de en fazla gündem olan isimlerinden biri, isimlerden biri. Son üç yıldır ismi özellikle iktidar medyasında da muhalif medyada da düşmek bilmiyor gündemden. Kendisine uluslararası medya kuruluşlarından, basın kuruluşlarından ve e, Türkiye içerisindeki medyadan çok fazla talep olmasına rağmen kendisi Medya D M'e konuşmayı kabul etti. Biz de bugüne kadar kendisiyle ilgili iddiaların tamamını kendisine bu programlarda soracağız. Bazı programlarımızın e, uzun olması münasebetiyle kısım kısım sizlere yayınlayarak YouTube kanalından Medya D M'den Naci Şerifi Zindaşti ile ilgili iddiaları ve neden bu kadar kendisinin kendisiyle ilgili iddiaların son dönemlerde ayyuka çıktığını yine bizzat kendisiyle değerlendireceğiz. Naci Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, Naci Bey, hakkınızdaki iddiaların hepsini konuşacağız ama önce en son iddiadan geriye doğru ben konuşmayı tercih ediyorum. Çünkü şu an gündemde, gündemde e, İran muhalifi olarak adlandırılan, bilinen, iddia edilen, e, İran'daki Arap milliyetçiliği temsilen Habib Kaab ismi, on dört yıl İsviçre, İsveç'te yaşayan İran ve İsveç ortak vatandaşı olan Habib Kaab'ın kaçırılması olayına değineceğim önce. Fakat önce izleyicilerimizin de bilmesi açısından biraz Habib Kaab'dan bahsedeceğim ki bu ilişki ağlarının e, ne kadar önemli olduğu, hak, üç, aslında üç ayrı devleti ilgilendirdiği de ortaya çıkmış olsun. E, sevgili izleyiciler, önce Habib Kaab kim? E, Habib Kaab, Kaab İran'da e, farklı farklı gruplar var tabii ki. Bu gruplardan birileri de Arap gruplar, Arap milliyetçiler. Arap milliyetçiler İran'ın Ahvaz şehrinde, merkezi İran'ın Ahvaz şehrinde olmak üzere Arap mücadelesi, Arap bağımsızlık mücadelesi veren grup. Bu grubun yapmış olduğu faaliyetleri İran hükümeti e, Türkiye'de P K K'nın yapmış olduğu faaliyetlerle eşdeğer olarak görüyor ve her ikisini de terör örgütü olarak kabul ediyor. İran'a göre, e, Türkiye'ye göre P K K neyse İran'a göre de Ahvaz, e, El Ahvaziyet e, örgütü öyle bir örgüt. E, Habib Kaab içinde e, bu örgütün daha önce El Ahvaziye'nin kurucu başkanı, daha sonra da başkan yardımcısı olarak görev yaptığı iddia ediliyor.
Ee, İran içerisinde kan, eylemler var, kanlı eylemler yapılıyor. iki bin on sekiz senesinde özellikle İran Devrim Muhafız Örgütlerinin Irak-İran Savaşı'nın e, kutlamasını, seremonisini yaparken o seremonide bazı bombalar patlıyor ve yirmi beşe yakın kişinin içinde siviller de olmak kaydıyla öldürülüyor, ölüyor. altmışa yakında yaralı var ki ölen ve yaralıların içerisinde de İran Devrim Muhafızları askerleri de var ve bu olayı Habib Kaab'ın üstlendiği ve El Ahvaziye'nin üstlendiği ayrıyeten iddia ediliyor. Bir de IŞİD'in üstlendiği iddia ediliyor. Habib Kaab e, bu yönüyle aslında İran muhalifinden ziyade İran'ın terör örgütü olarak ilan etmiş olduğu bir yapının başındaki isim. Yıllardır İsveç'te yaşıyor. Tam on dört senedir İsveç'te yaşıyor. İlginç bir şekilde Türkiye'ye geliş macerası var. E, Türkiye'ye geldikten kısa bir süre sonra da kaçırılıyor. İlginç olan ne? İlginç olan şu. on bir Ekim'de Habib Kaab'ın İran istihbaratı tarafından kaçırıldığı İran resmi kaynakları tarafından doğrulanıyor. Yani e, aradan neredeyse iki ay geçmiş. İki ay önce İran istihbaratı zaten Habib Kaab'ın kendisine teslim edildiğini, İran istihbaratının bir şekilde Habib Kaab'ı getirdiğini, daha doğrusu İran'ın elinde olduğunu söylüyor. Sonra İran'ın resmi televizyon kanallarına Habib Kaab çıkıyor ve Habib Kaab'ı çıkarıyorlar ve bazı ifadeleri, bazı itirafları oluyor Habib Kaab'ın. iki bin on sekizdeki patlama dahil olmak üzere geçmişe yönelik bir sürü eylemi kendisinin yaptığını kabul ediyor Habib Kaab. Fakat gerek Orta Doğu uzmanları, gerek sair istihbari kurumları inceleyen diğer uzmanlar, Avrupa'daki İranlı muhalifler ve uzmanların görüşlerine göre Habib Kaab baskı altında işkenceyle bu iddiaları kabul ettiği, bu itirafları yaptığı iddia ediliyor. İki ay önce İran'ın Türkiye, İran, Suudi Arabistan arasında bir üçgende, bir denklemde Habib Kaab ismi söz konusu. Niye Suudi Arabistan var işin içerisinde? İran'ın iddiasına göre Habib Kaab'ı ve El Ahvaziye'yi Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan destekliyor, sponsor ediyor. Fonu Suudi Arabistan. Suudi Arabistan tarafından İran'ı karıştırmak üzere kullanıldığı iddia edilen kişinin Türkiye tarafındayken, Türkiye'deyken İran'a verilmesi Lübnan'ın e, El Masdar News e, gazetesinde, televizyonunda şöyle e, anlatılıyor. E, Türkiye ile İran arasındaki son dönemdeki istihbarat işbirliğinin zirveye çıktığı bir adımdır bu. Türkiye istihbaratıyla İran istihbaratı birlikte el birliğiyle Habib Kaab operasyonunu yapmışlardır ve Habib Kaab'ı İran'a getirmişlerdir deniyor. Bu on iki on bir Ekim'den e, geçen haftaya kadar bütün hadiseler, olaylar Habib Kaab üzerinden değerlendirilirken üç ülkenin istihbarat birimleri işin içerisinde görülüyor. Bütün medya birimleri böyle lanse ediyor. O ana kadar Naci Şerifi Zindaşti'nin ismi işin içerisinde yok.
Zaten işin ilginç tarafı burada. Ben de buradan başlayarak soracağım. İran'la Türkiye'nin birlikte organize ettiği ve beraber hareket ederek kaçırdığı iddia edilen, hatta iddiaların bazılarında Türkiye'nin onu e, İran'a verme nedenlerinin İran'ın elinde iki üst, üst düzey P K K yöneticisinin olduğunu, örgüt yöneticisinin olduğunu onlarla takas etmek için verdiği bile iddia edilmişken, anladığım kadarıyla Suudi Arabistan'ın lobi faaliyetlerinin ve el altından kendi adamlarının e, Türkiye tarafından İran'a verilmiş olması tartışmaları yaşatılıyorken, üç ülkenin istihbarat oyunları ortada sahada oynanırken bir anda MİT'in başka bir e, çalışması oluyor, başka bir operasyonu, başka bir e, hadisesi yaşanıyor. Bir anda Naci Şerifi Zindaşti ismi bu olayla ilgili işin içerisine konuyor. Bahtiyar Fırat'ın kaçırılmasıyla birlikte. Ben buradan başlayarak e, Naci Şerifi Zindaşti'ye soracağım şimdi. E, Habib Kaab'ın kaçırılmasında sizin elemanlarınız vasıtasıyla, sizin emrinizle, sizin talimatınızla, sizin organizasyonunuzla kaçırıldığı ve bu minvalde sizin İran istihbaratınıza, istihbaratına çalıştığınız ve son yapılan e, operasyonlarla e, sizinle birlikte İran istihbaratına çalışan elemanlardan on bir kişinin gözaltına alındı sizin elemanlarınızdan, öyle söyleniyor ve İran istihbaratına çalıştı. İran e, gizli servis ajanlarının on birinin gözaltına alınıp dokuzunun tutuklandığı söyleniyor. Siz buna, bu iddialara ne diyorsunuz? Habib Kaab'la ilgili e, siz mi kaçırdınız, siz mi organize ettiniz ya da siz İran istihbaratına mı çalışıyorsunuz?
Şimdi öncelikle iyi yayınlar diyorum size. Bu konuyu ben de e, medyada takip ettim. E, bu olay yaklaşık iki ay önce e, yaşanıyor. E, Bahtiyar Fırat akrabam olan e, İstanbul Havalimanı'ndan e, istihbarat tarafından kaçırılıyor ve kırk beş gün işkenceler altında uykusuz, e, cinsel taciz, her türlü e, işkenceye maruz kaldıktan sonra ona bir metin hazırlatıyorlar ki bu Habib Kayı, e, Habib Cef e, siz kaçırmışsınız ve Zindaşti'nin talimatı ile bu olayı gerçekleştirdiğinizi söyleyeceksiniz. Dedikleri her şeyini e, Bahtiyar Fırat orada onunla dediği gibi ifade yapıyor, imza atıyor, video alıyorlar. E, ve biz Bahtiyar'ın e, Sağlığından endişeliydik. kırk beş gündür hiç ortada yok. Ölü yaşıyor hiç belli değil. En son e, avukat aracılığı ile İstanbul Organize'ye teslim edildiğini öğrendik. E, Bahtiyar Fırat'la teslim edildikten sonra yaklaşık e, Van'da ve başka illerde dört beş kişi, hani köy kahvesi olan, e, dolmuş sahibi, bu tür insanları alıp sözde bu kaçırmaya ortaklık ettiklerini iddia ediliyor. Bu olay içerisinde sadece benim tanıdığım Bahtiyar Fırat'ı tanıyorum. O da yakın akrabam olduğu için devamlı irtibatımız olan bir kişi.
Akrabalık Bahtiyar Fırat'la Bahtiyar Fırat'la akrabalık dereceniz nedir? Yeğeniniz deniyor medyada daha çok.
Şimdi normalde yeğen de oluyor, e, akraba da oluyor, dört beş, on, hatta on yedide akrabayız yani. Biz bir sinirdeyiz, aynı aşiretteniz. Kız ver, al, kız vermişiz, kız almışız. Böyle hem yeğenimiz söylüyor zaten. Hem de e, akrabalık var yani.
Ee, peki Bahtiyar Fırat'ı e, Bahtiyar Fırat'ın eşinin açıklaması vardı medyada. E, Bahtiyar Fırat havaalanında gözaltına alındıktan sonra kendisine MİT ajanı olduğunu, MİT'e çalıştığını söyleyen kişiler tarafından havaalanında sorgulandıktan sonra önce bırakılıyor. Sonra havaalanından çıkıp taksiye biniyor. Taksiye bindiği zaman bindikten bir süre sonra önü kesiliyor iki araç tarafından. Eşinin medyaya e, anlattıkları bunlar. E, ve Bahtiyar Fırat o anda cep telefonuyla o arabaları görünce eşini arıyor ve diyor ki havaalanında beni MİT adına sorguladığını söyleyen kişiler şu anda önümü kestiler. Beni birazdan e, bu taksiden alacaklar, bilginiz olsun. Eğer bir haber almazsanız emniyete e, söyleyin diyor. Sonra avukatı aracılığıyla, Bahtiyar Fırat'ın avukatı aracılığıyla bazı açıklamalar var. E, benim de aldığım haber kaynakları Bahtiyar Fırat'ı kaçıran kişilerle İstanbul Emniyet Organize'de sorgulayan kişiler aynı kişiler ve bu kişiler yine içeri girdikleri zaman emniyet ya da polis soruşturması değil, MİT soruşturması olduğunu söylüyorlar. Ve Bahtiyar Fırat'ın avukatının söylediğine göre yine Bahtiyar Fırat birçok işkenceden geçirilmiş, cinsel işkence dahil olmak üzere. Şimdi Bahtiyar Fırat'ın avukatı diyor ki benim müvekkilime, müvekkilime olmayan, kendi ifadeleri olmayan şeyler MİT tarafından imzalattı, imzalatıldı. Siz de diyorsunuz ki Bahtiyar Fırat'ın imzalamış olduğu bu e, iddianın içerisinde, ifadelerin içerisinde Habib Kaap'ın kaçırılması olayı da var. Doğru mu? Böyle mi anlıyorum ben?
Şöyle e, dediğiniz doğru. Şimdi Bahtiyar Fırat e, havalimanından e, Tahran'a gelmek üzere gitmişken e, pasaporttan geçtikten sonra uçağa beklerken sivil polisler gelip e, seni sorguya alacağız e, gibi. Sonra duyuyor ki bunu istihbarata teslim edeceğiz diye.
Daha sonra öğrendi ki e, uçağı kaçırılıyor. Geliyor, yolda kaçırılıyor. E, Avcılar Hilton Otel'in önünde. E, oradan e, iki araba onu alıp e, iki saat yol geldikten sonra başka iki arabaya teslim ediliyorlar. E, başına çuval geçiriyorlar. E, ve yaklaşık dört beş saatlik bir mesafeye gidiliyor. Artık nereye gidiyorlar belli değil. Ve e, ilk kaç gün uykusuz, hep kelepçeli havada e, uyku olmadan işkencelere maruz kalıyor. E, en son emniyete teslim edildikten sonra sanki bir yeni ihbar yapılmış gibi o ihbarı Bahtiyar'a soruyorlar. Bu ihbara ne diyorsun? Bahtiyar zaten orada konuyu açıklamak getirmek istiyor. O da e, emniyette izin vermiyorlar. Susma hakkını kullandırıyor ve mahkemede her şeyi anlatıyor ki böyle böyle oldu. Ben kırk beş gündür kayıptım, kaçırılmıştım, işkence gördüm. Ama iki gündür yakalanmışım gibi e, gösteriliyor.
Hı hı.
E, ve beş altı kişiyle e, bir on beş gün önce tutuklandılar, cezaevine götürüldüler. Türk basınında hiçbir ses çıkmadı. Hiçbir şey yok. Bahtiyar günlerdir kayıp, kimse ses etmiyor. Ee, hiç ses yok. Sonra bir yetkili artık kimse Washington Post'ta bir e, bilgi veriyor ki böyle bir operasyon oldu. Artık burada MİT kendi imajını düzeltmek için mi yaptı ya bir gazetecilik başarısı mı onu bilmem. Ve e, Washington Post bu olayı ortaya çıkarttıktan sonra Bahtiyar ismi yine hiç yok. Sanki on bir kişi ajan yakalanmış. Sanki dün operasyon yapılmış. Sanki her şey yepyeni bir operasyon olduğunu böyle e, medyada gördük. E, işte benim e, artık e, öyle bir konuma geldim ki örgüt artık Zindaşti'nin örgütüne operasyon. E, tanımadığım kişiler, bilmediğim kişiler, e, yani olayla hiç alakamız yok.
Evet. Bu, bu
Nasıl dahil edildiğimizi de bilmiyoruz. E, neden dahil edildiğimizi de bilmiyoruz.
Peki ben, ben de onu soracağım size şimdi. Ee, şimdi benim gözlemlediğim olaylar üç devlet arasında olan bir istihbarat, iki aylık bir istihbarat olayının e, bir anda bu şekilde enforme edilmesi, kamuoyuna böyle bilgilendirmesinin altında bir gazeteci olarak kuşkulandığım noktalar var. Ben de onları aslında diğer tarafa sorabilsem onlara da soracağım. Size sorarak aydınlatmaya çalışacağım. Öncelikle e, Bahtiyar Fırat'a imzalatılan ve Bahtiyar Fırat üzerinden yapılan bu operasyon daha sonra medya işleri nasıl işliyor, MİT'in organizasyonları, kara propaganda faaliyetleri de faaliyetleri nasıl işliyor anlaman karşısında bir iki noktaya değinip size soracağım ben. Washington Post İstanbul temsilcisi o haberi girer girmez peşi sıra T R T Haber, ardından da diğer haber kanalları aldı. T R T Haber'in alması MİT'in doğrudan operasyonu Hakan Fidan'ın doğrudan merkezlerinden biridir. Washington Post'ta da zaten MİT'in bu haberi verdiği, bu bilgileri verdiği ortaya çıkıyor. Bahtiyar Fırat'ı MİT'in kaçırması. Bahtiyar Fırat'a MİT'in yine bu iddiaları imzalatması, işkenceler etmesi ki e, izleyiciler bilsin diye söyleyeceğim. E, makatına cop sokulmaya kadar her türlü işkence yapılıyor. Bu işkencelerin hepsinin yapılması, kırk beş gün kaçırılması ve bu ifadelerin ölçüsünde de propaganda amaçlı yine on beş kişinin tutuklanması, ardından bunun da haber yapılma biçimi, bütün bunların hepsi bir MİT organizasyonu ve bu MİT organizasyonunun da başında zaten Hakan Fidan var. Onlar yapıyorlar, ediyorlar. Ben size şunu sorayım. Sizin Hakan Fidan'la bir husumetiniz mi var? Hakan Fidan'ın ya da MİT'in size takıntılı olmasının nedeni nedir o zaman? Madem siz bu iddiaları söylediğiniz zaman çok net bir şekilde ifade ediyorsunuz ki ben o on beş kişiyle hiçbir şekilde bağım yok. Sadece Bahtiyar Fırat'la akrabalık ilişkim var. Bütün bu organizasyonu da MİT yapıyor. Size neden bunu yapıyor?
Şimdi Sait Bey, bu e, MİT'le hiçbir zaman ne işim düşmüş ne e, yani onların alanına girecek bir iş yaptım. E, ve her zaman yani e, değil İran, Türkiye'nin milli menfaatler e, içerisinde de e, yani zarar gelecek hiçbir işlerde bulunmadım, bulunmam da. Yani İran'ı kendime nasıl görüyorsam Türkiye'yi hatta belki İran'dan daha fazla seven bir insanım. E, bu olayı ben de bilmiyorum nasıl dahil edildiğimi. MİT'ten hiçbir husumetim de yok, hiçbir e, şeyim de yok. E, geçmişe dayanarak hasımlarım olduğunu e, veya medyadan başka haberler çıktığını, onun ne irtibatlı olduğunu, arka perdede ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. E, bu olayda e, yani bir kişi bahtiyar suçlu da olabilir, şey de olabilir. Bunu kırk beş gün insanı götürüp e, belirsiz bir yerde işkence eden bir hukuk devletinde olamaz. E, bu konuda bilmiyorum yani üst makamlarda haberi var mı yok mu? E, sadece bu konuda H D P milletvekilleri biraz duyarlı oldu. Meclise taşındılar. Bir cevap da alamadılar. E, sonuçta e, devlet bir yanda, bir yanda da normal insan. Yani kimse bir şey yapamaz. İnsan devlete sığınıyor.
E, başka da bir anlam veremiyorum ben açıkçası.
Peki sizin yani bu olayların merkezinde olmanızın nedeni Türkiye'deki işte hasımlarınız dediğiniz, husumet sahibi dediğiniz insanların e, siyasi gücü ya da iktidarla bağları olabilir mi? E, ya da size bütün bunların mal edilmesinin temel nedeni sizce nedir?
Yani e, ben sonuçta bir e, hasımlarım var. Hasımlarım da böyle normal insanlar değil. Yani eskiden beri her türlü şeylerin içinde olan e, hem devlette hem de iddianamemiz e, yazıldı biliyorsunuz. İddianameye bakarsınız yani devlet içinde neler yaptıklarını, ne olduğunu açıkça ortada. İddianame aslında yazılmış da hepsi lehime yazılmış. Yani yüz elli iki sayfa iddianame var. Bu iddianamenin yetmiş beş sayfası benim e, lehime bir olan bir iddianame. Yani oraya bakarsınız işin ucu belli yani. E, tanıklar var. E, sonuçta benim iki çocuğum oldu. Bu çocukları infaz eden kişi şu an yok. Kim? Adama beraat verdiler. E peki kim bunları öldürdü? Kim infaz etti? Belli değil. Böyle hiç kimse o, e, o tarafını görmüyor. Sadece e, koyun mantığıyla böyle e, Google haberciliğiyle şeyle o haberi kopyala, yapıştır, kopyala e, bu duruma geldik. E, hayatımda bir aspirin benden yakalamamış, bir uyuşturucu suçum yok, sabıkam yok, bir şeyim yok. Anlamıyorum yani nasıl baron baron diye bağırıyorlar ve kimse de bir şey diyemiyor. Ya bu adamda ne yakaladınız, ne de yakaladınız? Ee, hiç ne İran'da ne Türkiye'de ne hiçbir yerde bir, bir suçum yok yani. Ortada bir mahkeme kararı yok, bir şey yok. Baron nasıl baron oluyorum?
Peki,
E nasıl baron olunuyorsam bunu da aynı yani e, yine yapıştırmışlar yani.
o, o konuya geleyim. Evet. <laughs> Peki. O konuya geleyim ben de. Ee, size uyuşturucu baronu denmesi iddiasıyla beraber artık geçmişe de yönelik bazı iddialar var. Onların hepsini açalım, bu konuyu konuşalım. Ee, öyle doğrudan soracağım size. Siz de kısaca önce bir cevap verin, sonra detayına gireceğim. Uyuşturucu baronu, neden size uyuşturucu baronu dendi önce? Siz uyuşturucu baronu musunuz gerçekten?
Şimdi ben iki bin on dörde kadar normal bir vatandaştım. Her sefer yani evime, işime gidip, işime eve gelip millet gibi alışverişimi yapıp evime gelirdim. iki bin on dörtten sonra bu Yunanistan'da bir uyuşturucu madde yakalandıktan sonra bu olayı benim diye haber ettiğimi düşündüler.
Ve o günden sonra işte e, baronluk yapışması oldu. iki bin yedi yılında
iki bin on dört senesinde bir açıklık getireyim ben. iki bin on dört senesinde bahsetmiş olduğunuz olayla ilgili bir açıklık getireyim. İzleyicilerimiz takip etmekte kolaylık sağlamış olalım onlara. Ee, Yunanistan'da iki bin on dört senesinde e, Nor, Nor, Nor bir diye bir gemi sanırım. Ee, Afganistan'dan işte Avrupa'ya eroin ticareti, uyuşturucu ticareti yaptığı iddia edilen bir gemi e, yakalanıyor ve bu geminin içerisinde iki tondan fazla uyuşturucu elde ediliyor. E, ve Amerika tabii arada devreye giriyor. Hani Drug, Drug Enforcement Administration, hani var ya sevgili izleyiciler, F B I, F B I filmlerinde şeylerde görürsünüz, D E A diye yazar arkalarında, böyle hep narkotik diye geçer. Amerika narkotik diyelim, Uluslararası Narkotik Birimi e, olaya dahil oluyor. iki bin on, iki bin on dört senesindeki e, uyuşturucunun yakalanması olayından bahsediyorum. Orada ismi geçen e, Orhan Üngan, İlhan e, Üngan, e, Çetin Koç gibi isimler var. E, o gemideki uyuşturucunun onlara ait olduğu iddia ediliyor ve onlara, özellikle Orhan Üngan'a Hollanda'da, Avrupa'da bazı operasyonlar yapılıyor. Bu olayın e, Amerika Narkotiğe ya da diğer birimlere Naci Zindaşti tarafından ihbar edildiği iddiasıyla Orhan Ünganlar'la Zindaşti arasında husumet başlıyor ve Naci Bey'in az önce iki bin on dörtten sonra bana uyuşturucu baronu e, dediler dediği olay bu olay. Doğru mudur? Buna ekleyeceğiniz bir şey var mı?
doğru doğru.
Böyle mi?
Şimdi bir açıklama daha da ekleyeyim Sait Bey. Bu iki bin yedi yılında bir uyuşturucu operasyonu jandarma gerçekleştirdi.
Buyurun.
O e, operasyonda suçu üstüme yıkmak için e, dosyadaki sanığın jandarma istihbaratçı olan Osman Şengül adındaki bir kişiye dört adet daire rüşvet verdiğini, Bakırköy'de yargılandığını, Osman Şengül mahkum edildiğini, daha sonra temyiz aşamasından e, dosya tekrar bozulduğunu, mahkemeye geldiğini, her şey tespit. E, herkes şimdi diyor yetmiş beş kilo eroinle iki bin yedi yılında yakalandın. E, peki dosyanın içine baksa rüşvet verilmiş, e, her şeyi üstüme yıkmışlar. O cezada ben e, otuz ay cezaevinde kaldım. Sanki orada e, iki bin yedi yılında.
iki bin yedi, iki bin yedi yılında yetmiş beş kilo uyuşturucuyla yakalanıp hapse atılıyorsunuz ve bunun e, iftira oldu.
E, ama ben, ben evimde yakalanmışım. Yani uyuşturucuyla yakalanmamışım. Bir operasyon oluyor. Dört daire karşılığı. Orada beni operasyona dahil ediyorlar. E, zaten İranlı uyuşturucu aynı potansiyel yani bir araya gelebiliyor.
Operasyon, operasyona
E, orada yargıla
Operasyona sizi dahil eden kişi, operasyona sizi dahil eden kişi kim?
e, Osman Şengül e, istihbarat elemanı, jandarmanın istihbarat e, operasyon amiriydi. Ve e, ablası adına Gülay Çelik diye bir bayan dört daire Beylikdüzü'nde dosyada olan sanıktan rüşvet aldığını tespit edildi, ceza yedi. Ve buna rağmen mahkemede ben yargılandım, ceza yedim. Cezam da infaz edildi. Ama basında herkes nedense bunu görmezlikten geliyor. İşte Zekeriya Oğuz bunu gizli tanık yaptı. Gizli tanık yaptıktan sonra tahliye etmiş. Sanki alınmışım ve bir günde tahliye edilmişim. Oysa ben ceza aldım, cezamı infaz etti ve mahkeme hala e, bu Osman Şengül'ün rüşvet meselesi kesinleştiği yani tekrar yargılama başvuracağım ve orada suçsuz olduğuma inanıyorum.
Ee, iki bin yedi yılındaki iki bin yedi yılındaki olayla ilgili sorayım o zaman.
Yani
Ee, bu Osman Şengül, işte jandarma istihbaratı sizi işte e, rüşvet karşılığı, aldığı daireler karşılığı falan sizin iddialarınıza göre, ki diyorsunuz ki bunlar zaten mahkemede, evet, mahkeme kararı çıkıyor ki Osman Şengül e, bu daireleri almış etmiş ve sizi de iki bin yedi yılında bu olaya dahil etmiş.
iddia değil, bunlar tespit yani mahkeme kararı var.
Peki iki bin yedi yılındaki bu olay yetmiş beş kilo uyuşturucu, e, kimin uyuşturucusu o zaman ve kim var olayın içerisinde? Siz niye dahil ediliyorsunuz olaya? Nasıl bir bağ var?
Şimdi o zamanda e, dosya mevcut. E, yaklaşık yedi sekiz sanık var. Başlarında e, Cemal Nayır e, diye bir vatandaş var. Ve e, uyuşturucu Cemal Nayır diye ceza aldı yani. on üç sene ceza aldı. Cezası da infaz edildi.
Cemal Nayır'ın Cemal Nayır'ın uyuşturucusu mu o, o uyuşturucu? iki bin yedideki.
Evet orada evet evet ben de Cemal'le yargılandım. Orada Cemal'i suçunu benim üstüme ektiler. Cemal'in e, inşaatına ait Cena İnşaat'den dört daire operasyonu yapan Osman Şengül'ün kız kardeşi olan Gülay Çelik adına operasyon olduğu ikinci günü daire tapuları devrediliyor. Yani bir sene önce değil veya sonra değil, operasyon oluyor.
Jandarma istih
İki gün sonra Cemal Nayır e, şirketinden dört daire operasyon yapanın kız kardeşi adına devrediliyor. Bu niye devrediliyor? İşte Cemal'i suçunu benim üstüme yıkmak. Ve ben bunu derdimi anlatana kadar üç sene sürdü. Bu üç sene içinde de zaten cezam infaz edildi. Ve e, Orada altı sene küsur ceza aldım, infaz edildi yani ceza.
E, şimdi durum şu. E, Cemal o zaman ortaya çıkan şöyle bir tablo çıkıyor. Jandarma istihbarattan Osman Şengül ile jandarma istihbaratın önemli bir birimi yani. E, bunlarla uyuştur-, yine uyuşturucu aslında baronu olduğu iddia edilen isimlerden biri de Cemal Nayır ya da uyuşturucu taciri e, de, de, denen isimlerden biri. E, Cemal Nayır'la ilişkisi var. Jandarmayla birlikte bir çalışma yapıyorlar. O uyuşturucu yakalandıktan sonra da sizin iddianıza göre, daha doğrusu diyorsunuz ki mahkemede zaten ispatlandı. E, jandarma işin içerisinde istihbarat olarak ve bunlar rüşvet karşılığında e, bu işi organize ettiler, tertip ettiler.
Aynen öyle. Evet.
E, e, siz iki bin yedi yılında e, altı yıla yakın bir infaz aldınız. Bunun da e, yatacağınız kadarlık kısmını yattınız. E, diyorsunuz ki yattım ben o kadar kısmı zaten. üç yıla yakın olmuş olması lazım o da sanırım. üç yıl mı yattınız içeride o zaman?
Evet, iki bin on yılında e, Ağustos ayında tahliye edildim.
Yani üç yıl.